Ben iki gün iki teker gönüllüsü Yaşar Akıl. Bugün iki gün iki teker e, suya sabuna dokunarak e, temizlik turu yaptı. Temizlik turunda Erzin'in çeşitli mahallelerinde on beş kilometrelik yol kat ederek Atatürk Parkı'na tekrar ulaştık.
Haytap Hayvan Hakları Federasyonu pandemiyle birlikte bisiklet turlarına da önem verdi ve sokaktaki canlarımızı beslemek için özellikle bisikletli besleme faaliyetleri düzenledi. Yaklaşık beş yıldır özellikle iki gün iki teker gibi gruplar Türkiye'nin pek çok noktasında bu besleme turlarını başlattı ve bunlarla beraber de tabii ki bu projenin sürdürülebilirliği çok önemliydi. El hijyeniyle birlikte pandemiyi de aştık. Sokaktaki canlarımızı unutmadık. Onları besledik. Yıllardır da besliyoruz. Bundan sonraki kuşaklarımız da yanımızda doğa dostu olarak hem beslemeyi öğretiyoruz hem pedallamayı öğretiyoruz. Çünkü bu güzel doğamıza sahip çıkmazsak geleceğimiz mahvolur. Yaşam ellerinizde.